Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de gördüğünüz gibi çok şükür Allah'a iyiyiz. Yine mutfaktayım. Akşam yemeğini yapacağım çünkü makarna yapacağım. Kıymalı makarna yapacağım. Biz kıymalı, soslu kıymalı tarafından yiyeceğiz. Çocuklar kıymasız, sossuz işte ketçaplı mayonezi falan öyle yiyorlar. Maalesef yemiyorlar kıymalı makarnayı. Bir yandan da zaten kıymam kavruluyor. Makarnanın da suyunu koydum. <clears throat> Makarnanın suyunu da koydum. Su kaynamak üzere, kıymam da kavruluyor. Bir tane de şöyle konserve çıkardım. Geçen yazdan yaptığımız konservelerden. Kıymalı makarnamı yapacağım. Yanına da marul cacığı canımız istiyor. Marul cacığı yapacağım böyle. Böyle bol marullu. Çok güzel oluyor. Böyle. Bugün de akşam ettik. Şu an saat 6:47. Kahvaltıyı geç yaptığımız için akşam yemeğimiz de böyle geç vakitte oluyor. Bir de bugün çamaşır makinemiz bozuk zaten. Diğer videolardan, diğer kanalımdaki videolarımı izleyen takipçilerim bilirler. Bugün saat böyle 6'ya doğru falan şey geldi, makine tamircisi geldi, o geldi, ona baktı. Onlar mutfakta makinayla uğraşırken tabii ben mutfağa geçip hiçbir iş yapamadım. Sonra Aytuğ'un bugün 23 Nisan çalışması var. Bayağı bir onunla uğraştık. Duvar süsleme, şiir bulma, yazma, okuma falan videosunu çekip öğretmenine gönderdik. Bayağı bayağı bir iş yapmışız yani <laughs> bugün de. Şimdi makarnamı hemen suyumuz kaynıyor galiba. Evet, kaynıyor. Hemen makarnamı koyayım. Kıymamın da işte soğanını, domatesini falan koyayım. Onlar bir yandan pişene kadar da ben de marul cacığımı yapayım. Ali de balkonda bu arada. Çocuklarla balkona çıktı. Fırsat bulabilirsem 5 dakika onun yanına geçerim.
Kıymalı makarnam hazır. Çok güzel görünüyor. Ben marul cacığı yapayım diyordum. Ali şey istedi. Salatalık cacığı yap dedi. Annem.
Çatal.
Koydum hepsi orada. Ha burada burada. Al al tepsiden al. Tepsiye koydum. Tepsidekini al. Salatalık cacığı yapayım dedi. Sonra dedi ki iki çeşit yap o zaman. Bir marul bir. Dedim iki çeşit olur mu Allah aşkına? Dedim tamam salatalık cacığı yapayım. Rendeleyerek yapıyorum ben genelde. Kabuğunu soymuyorum rendelerken de ezilmesin diye. Bir de marul diyorum. Salatalığı eğer rendeleyerek yapıyorsanız size rendelerken hani bir aşağı yukarı aşağı yukarı yapmayın. Sadece bir tarafta rendeye vurun. Yani sürekli böyle kaldırın sonra. Kaldırın, ezilmez o zaman. Tane tane olur. Yani böyle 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 yaptığınız zaman salatalık eziliyor ama sadece aşağıya doğru bir kere vur kaldır, bir kere böyle bu şekilde yaparsanız ezilmiyor. Ben de o şekilde yapıyorum. Bizim buralarda pek rendelenerek yapılmaz. Genelde bıçakla böyle çintik çintik çintiklerler de ben rendeliyorum.
Çintik çintik çintik.
Hey canım, çintik çintik.
Biraz kibar ol lütfen, kibar. Çintik ne ya? Sen ne için geldin buraya? Ayağım mı?
Gene dilin şişmiş herhalde. Bana takılmazsan duramıyor.
Elime fırsat geçmiş hiç affeder miyim?
<laughs> Eline fırsat geçmiş.
Tamam.
O fırsat bir gün benim de elime geçer nasıl olsa.
Çintik.
Çintik evet. <laughs> Allah'ım ya, adama bak. Sarımsağımızı da rendeleyelim. Ay.
Ha bu arada makinamızın tamirci geldi baktı dedim ya, tabii ki yapılmadı maalesef. Çünkü çamaşır makinamızın yıkama motoru, yıkama değil, ne dedi ya, durulama motoru mu? Öyle bir şey dediler galiba. O bozulmuş. Yani makinenin motoru bozulmuş. Motor yenilenecek. Sonra bir şey daha, o motor yenilendikten sonra bir ilacı varmış o motorun, artık o ilaçla makinede yıkama mı yapıyorlar, ne yapıyorlarsa. O ilaç da alınacakmış. Toplamında şu anda 225 lira. 225 lira masrafı çıktı makinenin. Onu da hemen gelip yapmayacaklar. Ya cumartesi günü geliriz demişler ya da pazartesi günü demişler. Bugün daha çarşamba, perşembe, cuma. Cumartesiye gelseler hadi 2-3 gün daha idare ederim. Ama pazartesiye kalırsa burada tamir edeceklermiş mutfakta, yani götürmeyecekler şeyi. Makinayı götürmeyecekler. Burada tamir olacakmış. Ne diyelim? Hayırlısı diyoruz artık. Tuzumu koydum. Biraz da kuru nane koyuyorum. Önce bir şöyle karıştırayım. Şimdi bana yine diyecek ki bazı <laughs> arkadaşlar, bir tane cacıktan 6 kişiye cacık, bir tane salatalıktan 6 kişiye cacık yaptın diyeceksiniz. Arkadaşlar ben bütün yemeklerimi 6 kişilik yapmıyorum. Bu soru, bu yorum çok geliyor bana. 2 kişilik yapıyorum. Yani bu cacığı 2 kişilik, sadece eşim ve ben içeceğiz. Çocuklar içmiyorlar. Aylin ayran içiyor. Diğerleri başka şeyler, kola veya meyve suyu içiyorlar. Cacığı sadece Ali ile ben içeceğiz. O yüzden bir tane salatalıktan yapıyorum. O da iri büyük zaten, büyük salatalık. Yani bazen yemekleri ve yemeklerin ne kadar az, 6 kişiye bu kadar az yemek yapıyorsun diyorsunuz ya. Ben çocuklarımın yemeyeceği yemeğe sadece 2 kişilik yapıyorum. Eğer çocuklarım da yiyorsa çok yapıyorum. Yani genelde ben 2 çeşit yemek yapıyorum. Bunu da söyleyeyim. Bu yorumu çok alıyorum çünkü. Yani 6 kişisiniz ne kadar az yemek yapıyorsun diyenler oluyor. Ben onu söyleyeyim yani.
Ne oldu anne?
Heh. Annem.
Makarna tuzsuz.
Oğlum saçmalama. Ne demek tuzsuz? Tuz attım ben onun suyuna ya.
Benimki tuzsuz.
Oo. Karıştıralım.
Mesela bazen de yeri geliyor 2-3 çeşit yemek yapıyoruz. Diyelim 2 çeşit yemek yaptım. Azar azar yapıyorum. 2 çeşitse. Ben her iki yaptığım yemeğin de ikisini de göstermiyorum ki. Birini çekiyorsam birini çekmiyorum. Bunun iki yemeğin hepsini çekmek de yani o kadar zaman alıyor ki. Yani sizin gördükleriniz sadece kamerada gördüklerinizden ibaret değil arkadaşlar. Kamerada görmedikleriniz de var. Bu yüzden bu yorumu çok alıyorum. Suyunu da koyayım. Yani bazen hani insanlar merakından soruyor. Ay ne kadar az yemek yaptın, yetiyor mu size o kadar yemek falan diyenler oluyor. Bazen de kötü yorum yapanlar da oluyor. Yani çoluğum çocuğum aç kalmıyor Allah'a çok şükür. Yeterince yettiği kadar yapıyoruz. Şu an bu da kıvamı iyi duruyor ya. Biraz daha karıştırayım. Bence iyi böyle. Evet, ocakta da şey vardı, onu da ısıttım. Bamya vardı. Dün akşam getirmişti kayınvalidem. Akşam saat 9 gibi falan, 8-9 gibi geldi. Ben o saatten sonra sadece birazcık tadına bakmıştım. Şimdi makarnayla beraber yiyeceğiz. Yemeklerim hazır. Masamızı da Ali açmış zaten.
Anneciğim, market yapmayı istiyorum, babam da istiyor.
Heh. Tamam aşkım. Hadi bize afiyet olsun. Yemekten sonra görüşürüz.
Tamam.
Hadi.
Bir de like.
Gelme. Aile sakın videoya gelme. Sakın gelme.
Eğilerek getirdim.
Hı?
Eğilerek.
Hayır, geçmiyorsun eğilerek. Yemeğimizi yedik. Çay da demledim. Bulaşığı da yıkadım. Çay da demledim. Şimdi bardaklarımı da bir hazırlayayım. Aylin yine elmacı Aylin elma istedi. Ona elmasını soydum. Yatsı ezanı okunuyor bu arada. Şöyle de Ali bisküvi almış yine marketten. Bu kremalı bisküviyi de biz çok seviyoruz. Kremalı sandviç bisküvi, arası kremalı. Çok güzel oluyor çayın yanına da. Bundan bir tabak çıkarayım.
Şöyle. Bazen yemeğin üzerine insan şöyle şekerli bir şeyler canı istiyor. Yani benim hep öyle oluyor. Yemeğin üstüne bazen böyle şekerli bir şeyler canım istiyor. Şey yapıyorum ben de hemen çayın yanına böyle şekerli bisküvi. Ay. Bir tane daha şey yapayım. Yenir nasıl olsa. Yine su kesiliyordu ama var ya. Hemen dedim böyle baktım su azalmış. Hatta Ali geldi söyledi. Göknur su kesiliyor yine dedi. Ben daha yemek yemiştim ama masada öyle telefon elimde bir şeylere bakıyordum. Masayı toplamamıştım. Dedim hemen kalk Göknur. Su kesildi mi sabaha kadar gelmez belki de. Ortalık mutfak tezgahı bulaşık dolu. Hemen kalktım geldim acele acele bulaşığımı yıkadım. Çayımı da demledim. Artık su kesilse bile çay bardağı bulaşığı 2-3 tane. Onu hemen yıkarım. Aslında bulaşık makinesi dolu. Boşaltmam gerekiyor da zor sunuyorum vallahi. Şimdi zor sunuyorum bulaşık makinesini boşaltmayı. Kalsın, onu da yarın sabah boşaltırım. Zaten bulaşığı yıkadım. Çay bardağı bulaşığı da fazla değil. 2 tane çay bardağı. Onu da hemen şeyde su var ya. Depoda su oluyor ya. Onunla hemen yıkayıveririm. Ay bak elime yapıştı çıkmıyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Alper'le Aytuğ da kendi odalarında bilgisayarda amigurumi biliyorsunuz amigurumi, pardon amigurumi değil origami.
Origami.
Origami, amigurumi diğer iple
Evet.
oyuncak örme.
Origami.
Ertim çok yapıyor ondan. Origami kağıt sanatı biliyorsunuz. Onunla bir şeyler yapıyor. Mızrak yaptı şimdi. Kendine mızrak yaptı. Aytuğ'a da kılıç yapacak. Şeyden bilgisi videodan bakıyorlar. Yapılışına bakıyorlar. <laughs> Mızrak. Ay kuzum benim ya. Ya ben bu oğlumun bu huyunu çok seviyorum. Yani kendine sürekli bir uğraş buluyor. Sürekli bir şeyler icat ediyor. Mucit yani. Küçük mucit diyebilirsiniz. Sürekli bir şeyler icat ediyor. Sürekli bir şeyler yapıyor. Getiriyor. Akşamdan beri düşünüyor. Yemek yedi. Yemekten önce miydi? Ben ne yapsam?
Oo, bayağı önce.
Bugün ben ne yapsam? Bugün ben ne yapsam? Ne etsem falan filan. Allah'ım.
Bir tane
Bir küçük mucit de burada.
iki tane alabilir miyim?
Aşkım alabilirsin.
Sadece iki tane.
Zaten masaya getiriyorum annem. Şunları çekmeceye koy bebeğim. Erzak dolabının çekmecesine.
Kendime devlet de kurdum.
Devlet <laughs> Devlet başkanı da sen misin? Aytuğ bunu niye burada bıraktın annem? Şunu da koysana.
Cumhurbaşkanıyım. Cumhurbaşkanı.
Hatta şunu da neyse bunu bu defa açmayayım, sonra açarım. Şimdi açarsam şey olur. Bu da çok güzel oluyor. Bundan yiyor musunuz hanımlar? Çayla çilekli çilekli çok tatlı oluyor. Yakup da çok seviyor bunu, biliyor musun? Böyle küçük küçük ısıttırıyorum ona, çok hoşuna gidiyor. <laughs> Ay kızım benim ya. Aşkım.
Devlet.
Anneciğim bak şimdi ben ne yapıyorum?
Annem benim. Hı. Poz veriyoruz. Anne ve oğulları.
Gördün mü anneciğim ne yaptığımı?
Ne yaptın? <laughs> Kemezi. Kemezi. Hadi bunu da koy şeye, çekmeceye.
Devletimin adı.
Çay da oldu. Hadi gidelim şeye. Çayımızı içelim. Çayımızı içelim biz. Çaylar içildi. Çay faslı bittikten sonra kahveler içildi. Herkes yattı şu anda. Çocuklar uyudu. Ali de gitti yattı uyudu. Ve şu an saat 2'ye çeyrek var. Gece 2'ye çeyrek var. Ben Yakup'u ancak uyutabildim. Üstünü de örtüyorum. Geri kendi açıyor, sıcaklıyor herhalde. Ben de artık videolarımı düzenleyeceğim. Bugün iki video çektim yine. Birini Göknur Çavuş video kanalına, diğerinde Çavuş Ailesi kanalına. İki videom hazır. Düzenlemeleri yapıp yatacağım artık ben de. Uykum geldi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.